Arkadaşlar merhaba. Sitemap'teyiz. Sitemize geldik. Şimdi bir plugin ekleyeceğiz. Eklentilere geliyoruz. Şimdi bunun için iki tane pluginimiz var aslında. WordPress Sitemap derseniz plugin hatta. Burada zaten Google XML site haritaları diye çıkıyor. Site haritası demek Sitemap. 5 yıldız. Bu zaten çok eski bir plugin ve çok kullanışlı bir plugin. Bunu açıp kurduğunuz anda direkt otomatikman zaten size bir Sitemap oluşturacaktır. Sitemap de şu demek arkadaşlar. Sitenizde bulunan bütün linkleri SEO botlarına otomatik olarak gösteren yer demek. Sitemap site haritası demek. Bu da SEO kriterlerinden birisi. Ben bunun için Yoast SEO kullanıyorum. Yoast SEO ücretli bir plugin aslında ama sizin birçok işinizi hızlı bir şekilde görmenizi sağlıyor. Ben size bunun demosunu ve aynı zamanda Flatseme'ın demosunu demolar bölümünde vereceğim zaten. Siz bunları kurup demo şeklinde gördüğünüz takdirde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Satın aldığınızda size birçok özellik katacaklar. Hemen göstereyim. Yeni ekle diyorum. Eklenti yükle diyorum. Dosya seç diyorum. Masa üstünden WordPress SEO Premium seçiyorum. Hemen yükle diyorum. Evet, yüklendi. Etkinleştiriyorum. Etkinleştirdim arkadaşlar. Şuradan SEO'ya girip hemen bir bakabilirsiniz. Tıkladım. Şimdi burada genel ayarlar var. Bakın, Search Appearance, Search Console, Social Tools, Premium. Social dediği zaman sosyal medyayı da buraya ekleyebiliyorsunuz. Otomatik olarak şöyle göstereyim. Facebook URL, Twitter URL falan. Şuradan Facebook ayarlarını yapabiliyorsunuz. Metalarını çekmek için gibi. Bunları göstermeyeceğim ben size. Ben direkt size nasıl SEO yaptığını göstereceğim. Şimdi ürünümüz vardı burada. Ürünü düzenle diyelim. Bakın şimdi burada aşağı indiğimiz zaman şurada bir bölüm açtı size. Yoast SEO Premium. Şimdi burada arkadaşlar odaklanılan anahtar kelime diyor. Bizim odaklandığımız anahtar kelime ne? Bu. Bunu kopyaladım. Geldim bu kısma yapıştırdım. Tamam mı? Şimdi odaklandığımız kelimeyi belirledik. Kod parçacığını düzenle diyorum. Bakın burada kısa ismi buraya yazmış. Ama diyor ki SEO başlığınız yeterli değil diyor. Hemen buraya polo siyah bayan sırt çantasını yapıştırdım. Ve yanına da hemen bir tire koydum. Güvenli alışveriş. Güvenli alışveriş dedim. Bir tire daha koydum.
Alcadde.com dedim. Şimdi Polo siyah bayan sırt çantası güvenli alışveriş alcadde.com. Siz bunu istiyorsanız bunu da yazmazsınız. Dersiniz ki örnek veriyorum. Fiyatlar deriz. Hem fiyatı da görsünler burada. Merak ederler ve tıklarlar. Burada sitemize tıklatabilecek bütün şeyleri yazıyoruz. Hemen burada diyor ki meta açıklama diyor. Meta açıklamada da şu başlık arkadaşlar, şuradaki başlık mutlaka geçmesi gerekiyor. Bakın şu başlık. Kopyaladım tekrar başlığı. Geldim buraya. Yapıştırdım. Bir boşluk bıraktım. Bir daha yapıştırdım. İki kere geçmesi her zaman daha iyi. Üst tarafa çıktım. Buradan şunu kopyalıyordum. Kopyaladım. Geldim aşağıya. Meta açıklama bölümüne şu kısma boşluk bırakıp yapıştırdım. 3 kere geçmiş oldu. Olsun, sıkıntı değil. Bakın yine yetmedi. Biraz daha kopyalayıp yapıştırmam gerekiyor buraya. Şöyle. Siz de kendiniz bunları ayarlarsınız. Tamam, bu kadar yeterli. Maksat burada şunların okunup siteye yönlendirilmesi arkadaşlar. Yani burada normalde siz bunu eklemeseniz, yani Yoast SEO olmasa Google otomatik sizin içerideki kendi seçtiği kelimeleri çekip aranılan kısmında onları gösterecek. Ama biz burada neleri çekip neleri çekmemesi gerektiğini hepsini göstermiş oluyoruz. Bakın yeşil oldu, yeşil oldu. Bakın okunabilirliği iyi diyor. 3 kriter yerine getirilmiş diyor. 4.8 oranında anahtar kelime içeriyor diyor. Yani bu güzel bir şey. Aşağı inelim. Metin 157 kelime içeriyor. 300 olmadığı için, bakın 300 kelime olmadığı için burada kırmızı verdi. Doğru. Burada dışarı çıkan bağlantı yok diyor. Aslında var, biz ekledik. O görmüyor. Şu an taramada bir sıkıntısı var herhalde. Ama diğer her şeyi biz yapmışız arkadaşlar bakın. Bu anahtar kelimeyle ilgili daha önce hiçbir şey yapmamışız. Sayfa adresinde yer alıyormuş. SEO başlığının uzun. Yani burada SEO kriterlerinin ne varsa Stage SEO ile ilgili hepsi burada mevcut ve bunları yerine getirdiğin anda evet diyor, sen bunları yaptığın yerine getirdin, yeşil diyor. Ama sen diyor 300 kelime yazamadın diyor, kırmızı diyor. Sana burada bütün yapamadığın her şeyi veya yaptığın her şeyi gösteriyor ve sen de kaliteli bir SEO içeriği hazırlamış oluyorsun. Güncelledim. Bakın burada da diyor ki okunabilirliği Google iyi diyor. SEO iyi diyor. Yani her şeyi burada yerine getirmişiz ve bu SEO kriterlerine uymuş. Siz de Yoast SEO'yu ben zaten veriyorum size, demo olarak kullanabilirsiniz. Demo olarak kullandıktan sonra satın alıp orijinal olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bu plugin'i de gösterdikten sonra bu plugin özellikle söylüyorum, Sitemap'i kendi oluşturuyor. Sitemap'i görmek için de arkadaşlar buradan yeni sekme açın. Başlığınızı yazın. Alcadde.com/sitemap deyin.
Nokta xml deyin. Enter deyin. Zaten sitemap'iniz varsa burada çıkacaktır. Bakın. Burada bütün sitemap'imiz çıktı. Her şeyimiz şu an az olduğu için az çıkıyor. Mesela product diyor. Ürünlerin hepsi çıktı falan filan. Burada zaten yol gösteriyorsunuz şeye, Google'a. Google'da gelip buradan tarıyor ve bütün yeni eklenen ürünleri hızlı bir şekilde indekslemek için çalışıyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki konu site dışı SEO.